Konumuz virüs salgın hastalığına bağlı olarak vefat eden bir kişinin şehit olup olmadığı konusudur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kitlesel ölümlere sebep olan salgın hastalıklardan taun olarak bahsetmiştir. Bu hastalığın müminler için bir arınma, bir temizlenme, günahlardan sıyrılma vesilesi olduğunu söylemiş, ona yakalanan bir kişinin sabretmesini, ecrini Allah'tan bekleyerek bulunduğu yerden dışarı çıkmaması gerektiği telkininde bulunmuş. Bu başına gelen musibetin Allah'ın takdiri olduğuna ve başına Allah'ın yazdığı dışında hiçbir şeyin gelmeyeceğine inanması durumunda kendisine şehit sevabı verileceği müjdesini vermiştir.